Sizlere daha iyi flüt üfleyebilmeniz, daha iyi şarkı söyleyebilmeniz, diyaframınızı güçlendireceğiniz üç tane egzersiz öğreteceğim. Birinci egzersiz için ayağa kalkıyorsunuz, ellerinizi diyafram üstüne getiriyorsunuz. Derin bir nefes aldıktan sonra nefes bitene kadar sı ve şıh diyorsunuz. S, ş, s, ş, s, ş, s, ş. İkinci egzersiz için bir tane kağıt gerekiyor ve bu kağıdı duvarda nefesinizle kuvvetli bir şekilde üfleyerek havada tutmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Birkaç kere denemelisiniz. Üçüncü egzersiz. Derin bir nefes alıyorsunuz ve nefesiniz bitene kadar ha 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 diyerek gülümsüyorsunuz. Ha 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 ha. Her gün düzenli bir şekilde on on beş dakika yaparsanız flüt üflemede, şarkı söylemede ve hatta konuşurken